Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda kumpir tarifi vereceğim. Ben bu tarifi defalarca yapmışımdır. Hem aşırı pratik ve aşırı doyurucu oluyor. 6 adet orta boy patates kullandım. Daha çabuk haşlanmaları için 4'e 5'e bölüp tencereme o şekilde koyuyorum. Patateslerimi haşlanması için ocağa koyup ben de o sırada sosislerimi yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Hindi sosis kullanıyorum. Sizler sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ya da onun yerine salam da kullanabilirsiniz. Sosislerimi de ufak bir tavada 4 yemek kaşığı sıvı yağ ile az bir şey kızartacağım. Daha sonra bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ve yarım çay bardağı su ekleyip sosislerimi salçalı suyunu bir güzel çekene kadar karıştırıyorum. Patateslerim haşlandıktan sonra içerisine 1 su bardağı kaşar peyniri, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip püre kıvamına gelene kadar eziyorum. Patateslerim çok sıcak olduğu için kaşar peyniri ve tereyağı hemen eriyor zaten. Patates püresi olduktan sonra borcamıma döküp bir kaşık yardımıyla her yerine yayıyorum.
Üzerine salçalı soslu hazırlamış olduğum sosisleri her yerine gelecek şekilde döküyorum. Gerçekten sosun tadı da ayrı bir lezzet katıyor. Daha sonra üzerine 2 su bardağı garnitür, 1 su bardağı mısır, ufak ufak kestiğim yaklaşık 15 adet kornişon turşu, çekirdekleri çıkartılmış 15-20 adet siyah zeytin ve son olarak da 1 su bardağı kaşar peyniri her yerine gelecek şekilde döküyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15 dakika pişirdim. Sadece üzerindeki kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Çünkü içindeki malzemelerim zaten pişmiş. Üzerindeki kaşarım da eridikten sonra fırından çıkartıp üzerine ketçap ve mayonezle şekil verdim. Dilerseniz misafirlerinize, dilerseniz kendinize aperatif yemek olarak yapabilirsiniz. Tadı aynı kumpire benziyor. Hatta hamursuz pizza lezzetine bile benziyor diyebilirim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum.